Tabii ülkemizde bunca yokluk, yoksulluk varken, bunca yolsuzluk varken, şimdiye kadar ülkede yolsuzluğun, rüşvetin belgesi, bilgisi, görüntüsü olmaz falan deniliyordu. Şimdi bunların hepsinin görüntüleri de var, ses kayıtları da var. Ama buna rağmen hala sandıkta birileri bunları yapanlara oy veriyorsa o zaman Türkiye'de her şey bitmiş sayılır. Ama ben Türkiye'de her şeyin bitmediğinin farkındayım. Bu sandıktan da şu andaki Cumhur İttifakı'nın çıkmadığını biliyorum ben. Yani her ne kadar %49.52 falan diye bir sonuç açıklanmış olsa bile bugüne kadar yapılan her seçimde bu tür manipülasyonlar yapılıyor tabii. Bu önümüzdeki pazar günü yapılacak olan seçimde mutlaka Türkiye yeni bir güne uyanacak. Türkiye bugünkü yaşanan bu sıkıntılardan kurtulacak. Laik demokratik cumhuriyet ilelebet yaşatılacaktır ülkemizde. Ama ne yazık ki şu anda medyayı elinde tutan ve bütün parasal imkanları, devletin tüm olanaklarını kullanarak, bakın evvelki seçimlerde 3 bakan eğer aday olacaksa seçim öncesinde bakanlıktan istifa ederlerdi. Şu anda görevde olan bakanların tamamı görevlerine devam ediyor. Tüm propaganda gezilerine kendi makam araçlarıyla gidiyorlar ve devletin bütün parasını, imkanlarını kullanarak sözüm ona %49 oy aldıklarını ifade ediyorlar. Güneydoğu'da MHP'nin %800 oy artırmış olmasını Türkiye'de kime söylesen inanmaz. Bu da gösteriyor ki sandıklara bir müdahale olmuş. Yani MHP'nin %800 oy artırmış olması hiçbir şekilde izah edilebilecek bir durumu yoktur. Ben bu seçimlerde, pazar günü yapılacak olan seçimlerde sandıklara iyi sahip çıkarsak, sandıklara bunların bir müdahalesinin olmadığını, müdahale etmelerine imkan olanak bırakmazsak eğer, sandıktan ben kesinlikle Millet İttifakı'nın açık ara farkla önde çıkacağını düşünüyorum ve Türkiye güzel bir güne uyanacak. Türkiye'de herkesin yüzü gülecek, Türkiye rahat bir nefes alacak. CHP olarak bugüne kadar, geçmişten günümüze kadar, özellikle Kılıçdaroğlu'nun genel başkan olduğundan bugüne kadar hep %25 oyu muhafaza ettik. Şimdi İttifak Partisi içindeki İyi Parti kendi logosuyla seçimlere girdi. Onun dışındaki 4 parti CHP listelerinden seçime girdi. Ama görünen o ki aldığımız oy yine %25 CHP olarak. Haliyle bu gösteriyor ki bu ittifak içindeki partilerin CHP'nin milletvekili seçimindeki oylarına pek fazla bir katkısı olmamış. Getirememişler. Cumhurbaşkanlığı oylarına da baktığımız zaman biz CHP'nin aldığı %25 oy artı İYİ Parti'nin aldığı oy artı HDP'nin aldığı oy. Hepsini üst üste topladığımız zaman şu anda Yüksek Seçim Kurulu'nun açıkladığı rakamları doğruluyor bu alınan oylar. Şimdi son günlerde özellikle Türkiye'de bir milliyetçilik akımı gündeme geldi. Efendim AKP bizi bu yönde sıkıştırıyor. MHP bizi bu yönde sıkıştırıyor. Efendim siz işte terör örgütleriyle iç içesiniz. O nedenle de bütün seçmene bu mesajı vermeye çalışıyorlar. Terörle kimin iç içe olduğunu Türkiye insanı biliyor tabii. 15 Temmuz'a kadar FETÖ'yle kimin ortaklık yaptığını hemen herkes biliyor. Şimdi sanki kendilerinin FETÖ'yle bunlarla hiçbir ilişkisi yokmuş gibi bunu tamamen CHP'nin üzerine yıkarak bu seçimden netice almaya çalışıyorlar. Tabii bu son günlerdeki CHP'nin özellikle bunların bu söylemlerine karşı geliştirdiği yeni propaganda yöntemlerinin de bu seçimlerde sonuç almamız için yararlı olacağını düşünüyorum ben.